Şehri Gündem programı olarak GÖZAL Lojistik firmasına konuk olduk. Yanımızda firmanın yönetim kurulu başkanı Sayın Hilal Faruk Gözal Bey var. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Benim adım Hilal Faruk Gözal. Babamın 87 yılında kurduğu şirkette şu anda yönetim kurulu başkanı olarak devam etmekteyim.
Hilal Bey, şirketinizin kuruluş aşamasını bize anlatabilir misiniz?
Babam tekstille başlamıştı. Ben lojistik olarak devam ettim. Tekstil alanında giderken bazı müşterilerimiz geldi. İşte dediler ki lojistiği niye yapmıyorsun? Ve lojistik olarak bu faaliyetlere girdik. O da 2005 yılından itibaren devam eden bir faaliyet.
Vermiş olduğunuz hizmetlerden bahseder misiniz?
Müşterilerimiz alışveriş yapar veyahut da biz onların yerine yapıp o şekilde lojistiğini sağlayıp onların ülkesine kadar göndeririz. Ve o şekilde de adreslerine teslim ederiz.
Hilal Bey, lojistikle birlikte birçok dış ticaret alanında faaliyet vermektesiniz. Bunun hakkında bize bilgi verir misiniz?
Tabii ki biz şöyle diyeyim, Gaziantep'e gidip veyahut da işte Ankara'ya gidip bizim üretim yapan arkadaşlarımızdan alışveriş yapıp o şekilde yurt dışına da sevkiyatını yapıyoruz. Müşterilerimize tamamen hizmet anlamında.
Hangi ülkelere hizmet vermektesiniz?
Şu anda Afrika'nın 17 ülkesi. Bunların bir tanesi Kongo, Kamerun, Fildişi Sahili, Gabon, Togo, Benin, Gana, Nijer ve bunun gibi birkaç tane daha ülkemiz var.
Hilal Bey, lojistiği nasıl sağlamaktasınız?
Araç parkuru şöyle, bizde hava yolu ile gönderiyoruz. Bir de gemiyle gönderiyoruz. Yani konteyner bazında gönderiyoruz. Bunun haricinde bazen Avrupa'ya gönderdiğimiz zaman tırlarla sevkiyat ediyoruz.
Kaç kişilik bir ekibiniz var ve personeli seçerken nelere dikkat ediyorsunuz?
Personel şöyle, benim buradaki tamamen lojistiği sağladığım havayolu şirketine dayalı. Burada kolileri yapılır. Şurada benim ortalama 5 tane personelim var. Kalifiye olmaları en başta.
Şimdi yanımızda şirketin yönetim kurulu üyesi Mehtap Gözal Hanım bulunmakta.
Benim ismim Mehtap Gözal. Çok uzun yıllar Türk Hava Yolları'nda çalıştıktan sonra ben de aile şirketine katılmış oldum.
Faaliyet alanları hakkında bize bilgi verir misiniz?
Lojistik dışındaki faaliyet alanlarımız, burada gördüğünüz gibi el yapımı ayakkabı yapıyoruz. Ondan sonra kişiye özel ölçü alarak yapılıyor. Onun dışında sağlık var.
Enerji var, inşaat var. Daha da bir sürü alan var yani sayamadığımız.
İhraç ettiğiniz ülkeler ve müşteri portföyünüz hakkında bize bilgi verir misiniz?
Türkiye ve dünya genelindeki bürokratlar, iş adamları, genelde müşteri portföyümüz onlar oluyor. Çünkü daha çok klasik tarzda ayakkabılar oluyor. Spor da yapıyoruz tabii.
İleriye yönelik hedefleriniz nelerdir?
Zaten mevcutta lojistik alanında kaliteli hizmet vermekteyiz. Onun dışında da sağlık, enerji ve diğer alanlarımızda da ülkeyi istihdamda bulunmak için her türlü hizmeti vereceğiz.
Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Önce inanmak gerekiyor. Eğer içinizden bir şey yapacağınıza inanıyorsanız onu gerçekleştirirsiniz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür eder, başarılarınızın devamını dileriz.